Merhabalar, ben Yusuf. Bugün Roblox Pet Simulator X'te nasıl Mystery Merchant bulabilirsiniz bunun yöntemini göstereceğim. Hangi saatlerde çıktığını ve hangi saatlerde çıktığını ve ne zaman nerede bulabileceğinizi ve daha hızlı bulma e, taktiği var. E, çoğu kişinin bil- bilmediği bir taktik var. E, o taktiği de bu videoda sizlere göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce Pet Simulator X seven biriyseniz mutlaka abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımda işinize yarayacak birçok video var. Göz atmanızı öneririm. Güncellemeler, e, haberler vesaire, buglar, her şey var. Yeni gelişmeler ol- oldukça da videolarını çekmeye çalışıyorum. kırk bin abone olmamıza az kaldı. kırk binde de güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. O yüzden e, abone olup Discord'a gelmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim. İlk öncelikle Mystery Merchant nedir onu anlatalım. Mystery Merchant normal Merchant, e, Traveling Merchant'ın daha karlı halidir. Tam olarak buraya geliyor. Hatta e, chat'i açtığınızda Merchant diye yeşil bir yazı çıkar. O, o yazı geldiği zaman tam buraya geldiğinizde burada bir yer gelir. Bir tane e, tüccar gelir ve eğer elmasınız çok ise buradan e, pet alabiliyorsunuz. Örneğin oyunun en iyi petini e, bu buradaki e, Merchant'tan altmış üç milyon elması alabiliyorsunuz ama bunun daha karlı bir e, versiyonu eklendi. O da e, Mystery Merchant, yani gizemli tüccar. E, yani her zaman gelmiyor. E, nadir zamanlarda geliyor. E, o da burada çıkmıyor ve e, bulması kolay bir şey değil. Günde sadece iki defa geliyor ve iki defa gelip sadece on dakika e, kalıp direkt e, kayboluyor. Şimdi ondan bahsedelim. İlk öncelikle e, Cave'e gitmeniz gerek. Buradaki e, alan, yani buradaki teleporttan önceki alan Mysterious Merchant tam burada doğuyor. Burada durduğum yer. Günde sadece iki defa geliyor ve, ve burada geliyor. Ekrana resmini koymuş geldiği zaman. Türkiye saatiyle sabah dokuz ve akşam yirmi birde bulunduğunuz server'a gelebiliyor. Yani bulunduğunuz server'a geliyor ama çoğu zaman gelmiyor. Bunun neden olduğunu bilmiyorum. Bug'lu olabiliyor. Mesela her serverda yok ve çok hızlı tükenebiliyor. Bazı kişiler hatta bunun için zaman kuruyorlar ve geldiği zaman tüm her şeyi alıp kar ediyorlar. Örneğin ben de bu, bu petlere gördüğünüz oyunun en iyi petlerinden var. yüz on B'lik birçok pet var ve bunları sırayla Dark Matter basıp B'ye çeviriyorum. Gördüğünüz gibi mesela ben bunların tamamını Mysterious Merchant'tan aldım. Blog yazısında da hangi saatlerde çıktığı yazıyor, onu da göstereyim. Big Games'in developer bloguna girdiğim zaman buradaki Hello Yazısına geldiğimiz zaman burada en altta gördüğünüz gibi Mystery Merchant oluyor. Buraya resmini koymuşlar. E, tam olarak bu geliyor. Okey e, gösterdiğim yere ve burada beş dakika yazıyor ama aslında on dakika. on dakika olup gidiyor. Günde iki defa geliyor demiştik. Burayı bir çevirelim. Gizemli tüccar her gece yarısı ve öğlen bu saati e, çevirmeyi göstereceğim. Şu an biraz e, karışık an anlamayabilirsin. Geçici olarak görünecek bu tüccar evcil hayvanları yüzde seksen in indirimle satacak. Trading Plaza'da ve Spawn World'de bulabilirsiniz. Yani Cave'de ve Plaza'da gördüğünüz gibi yüzde seksen indirimle satıyor diyor. Yani oyunun en iyi petini altmış üç milyona normal merchant'ta alabiliyorken burada sadece on üç milyon el-, elmas vererek oyunun en iyi petini alabiliyorsunuz. Şimdi bu saatleri çevirelim. Zaten e, demiştim ama in-, inanmanız için gösterelim. Gördüğünüz gibi burada günde iki defa geliyor demiştik. İki tane saat var. Birinci saati bu şekilde yazdığımızda e, sabah dokuz olarak görebiliyoruz. Yani her sabah dokuzda e, bu bulabilirsiniz. Diğer bir saat, bunu da gösterelim. Ve gördüğünüz gibi diğer saatte dediğim gibi yirmi bir çıkıyor. Yani günde iki defa bir dokuz bir yirmi birde çıkıyor. O saatlerde bulunduğunuz sunucuda tam buraya gelerek e, geldiği zaman burada morla siyahın e, karışımı bir renkli bir yazı çıkıyor ve e, geldiğini zaten duyuruyor ve buraya geliyor. Buradan e, gelip alabilirsiniz. Ve şimdi herkesin e, ya da çok az kişinin bildiği bir taktiği göstereceğim. Bu taktik Mystery Merchant bulma taktiği. Bunu çoğu kişi bilmiyor. Burada blokta tüm serverlara geliyor diyor ama tüm serverlara gelmiyor. Bazen gelmeyebiliyor ve yani yirmi server gezip yine de bulamayanlar olabiliyor. Bunun bir taktiğini göstereceğim. Nasıl daha hızlı bulabilir. İlk öncelikle aramaya Roblox artı yazıp burada e, bir tane eklenti kısmı var. Buradan e, Opera'ya ekle diyoruz. E, hangi aracı kullanıyorsanız. Bunu ekledikten sonra bunu ekledikten sonra oyununuza e, giriyorsunuz. Burada en alta indiğinizde serverlar kısmını da en sona çekme diye bir şey var ve buradan tıklayıp böyle geri indiğinizde gördüğünüz gibi kişilik, sıfır kişilik serverları bulabiliyorsunuz. Ve bunları e, teker teker dolaşarak serverlar bulabilirsiniz. O Mysterious Merchant bulabilirsiniz. Ben bu, bu taktiği yapıyorum ve herkes bu taktiği yapıyor. Mutlaka e, eğer yapacaksanız, bulamıyorsanız mutlaka bu taktiği öneririm. Bunun linkini büyük ihtimal açıklığı koymam çünkü çok basit bir şekilde direkt bulabilirsiniz. Evet, video bu kadardı. Bu videoda Mysterious Merchant'tan bahsettim ve e, hangi saatlerde nerede geldiğinden bahsettim.
Ve bazı serverlarda bug'lu olduğu için gelmediği için bulma taktiğini de gösterdim. Bu tarz videoların devamı için like atmayı ve yeni videolardan da anında haberdar olmak için abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.